Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Gece gizlice.
Erkek kuaförüne kalıyoruz.
Arkadaşlar bu videoda Ali'ye kışkırtma yapacağız. Ali'nin saçı, sakalı her şeyi kesecekmişiz. Bana bu konuda güven.
Lan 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 ne yapıyor lan?
Ben tutuyorum Yasin, ben tutuyorum, ben tutuyorum Yasin.
Lan yap. Lan yapma. Yapma lan.
Yasin tutuyorum, Yasin.
Ya lan.
Polis aramışlar. Karşıdaki bina, hızlı bir şekilde çıkalım.
Her yerde polis aranıyor. Arkadaşlar bu sefer de gece gizlice kuaförde kalıyoruz. Herhangi bir mahalle kuaförüne. Valla ben hiçbir şey ayarlamadım. Yasin her şeyi anlatsın. Ben bilmiyorum.
Arkadaşlar ben anlatacağım şimdi. Benim dükkanın karşısında arkadaşım var. Abi kardeşler sabah kardeşi açıyor. Akşam da abisi anahtarı bana bırakıyor. Şu anda o dokuz buçukta kapattı gitti. Biz şimdi birazdan berbere gireceğiz. Orada işte bakacağız.
Oğlum bir dakika bir dakika. Anahtarı nasıl aldı?
Bana veriyor zaten. Her gün bana bırakıyor anahtarı.
Ha onu onu belirt.
Sabah da kardeşi alıyor.
O, onu belirt ki kurgu murgu demesinler oğlum.
Hayır. Sabah da zaten kardeşi alıyor.
Ha.
Hani sabahları marketçiler erken açılır arkadaşlar.
Ha. Tamam.
altıda bizim dükkan açılıyor.
Öyle öyle de millet kurgu zannetmesin.
Yok zaten kurgu değil. Nerede kurgu olacak Allah Allah.
Arkadaşlar valla kuaförde bakalım saçım maçım bir şeyler belki yıkarım fön men. Bakalım kuaförde yapamadıklarımı yapacağım.
Bana boya da yap.
Ali diyor sakalım boyun boyun bakalım yaparsak yapacağız bir şeyler.
Sakalım kırmızı boya can.
Şimdi hiç uzatmadan kuaföre gidelim gelin. Arkadaşlar bu arada onları yolladım gidiyorlar. Yasin bana olayı anlat. Arkadaşlar bu videoda Ali'ye kışkırtma yapacağız. Tamam mı? Ali'nin saçı sakalı her şeyi kesecekmişiz. Ben vallahi bilmiyorum, ben mesuliyet almadım. Yasin komple anlattı bana videoyu. İşte Ali sakal boya moya dedi ya. Aslında biz onun sakalını keseceğiz. Saçını da kesecekmişiz. Ben bilmiyorum. Buradan mesuliyet almadığımı belirtiyorum. Hadi hayırlısı gel. Normal gel gel normal gel normal gel gel gel.
Gir, ben ışıkları açacağım şimdi.
Normalmiş gibi gelin.
Girin.
Hiç sessiz belli etmeyin oğlum. İnsanlar geçiyor. Yasin perdesi yok mu oğlum buranın?
Hayır. Normal şey yok, perde yok.
Bu ne öyle?
Oğlum lan herkes açık alandayız.
Bir dakika. Yok.
Birisi bizi görmesin.
Oğlum.
Şimdi hepsini deneyeceğiz böyle. Yok. Oğlum durun lan.
Ne? Oğlum dur lan tabanı kıracağız dur Allah.
Ne bayrağı bu?
Oğlum.
Oğlum dur şu mu? Heh.
Şu an perdesi yok mu?
Tamam.
Oğlum perdesi olsa güzel olur ya
Hayır perdesi yok beyler.
Şey kamera gözüküyor buradan.
Yasin. Oğlum kamera mamera var Yasin bak adam kardeşim kardeşi izler bak.
Bunlar ne? Yakalanmayalım.
Aa bak görünüyoruz resmen.
Bak hepimiz görünüyor.
Kardeşim kardeşi.
Hayır gitti gitti.
Tam ya görünürsek?
O saat kaç gitti de ya. Gelirse de yakalanacağız, yapacak bir şey yok.
Ha, güzelmiş lan, ben şurada fotoğraf çekeceğim dur.
Al.
Mekan güzel.
Güzelmiş lan harbiden çıtır.
Mekan böyle altın varaklar.
Harbiden çıtırmış lan. Kendimi Arabistan'da hissettim arkadaşlar sanki altından.
Şöyle şu taraflara gidelim bakayım. Oo Batuhan gelin bakayım, gizli oda da var.
Aa, burası ne öyle? V I P oda mı?
Oğlum V I P mi lan ora?
Hayır ya, adamın dinleme odası da ışığı şey şartelleri açmamız lazım herhalde.
Aa, oğlum bir tane daha oda var.
Oha.
Oo, burası ev gibi.
Bu ne lan?
Oha oğlum bu ne lan, bana senin tüneli mi?
Oo.
Ha, bu ne?
Oğlum perdesi.
Burası tuvalet.
Tünel var burada.
Oğlum işkence işkence yeri galiba arkadaşlar.
Oha. Setler hapishanesi.
Gelin oğlum çıkın şuradan lan. Burada lavabo var.
Bak, kıyafet şey var burada.
Ne kadar büyükmüş lan.
Ama güzel mekan, ben beğendim abi.
Harbiden güzel, çok beğendim ben.
Ben beğendim.
Burası dinlenme yeri.
Ali gel lan, hep seni tıraş etmek istedim. Gel lan kardeş, seni tıraş edeyim. Harbiden hep bak hayal.
Oğlum oğlum ne tıraşı ya?
Lan gel gel, sakallı sakallı.
Tamam Batuhan geç, ben sana bir fön yapayım.
Oğlum ne yapacağım benim?
Kanka hayır, ben düzelteceğim bak.
Benim sakalım şey zaten güzel.
Ali yok oğlum, tam boyayacağım boyayacağım.
Tamam fön yapalım sana.
Ali gel lan, bu oğlum bana güven lan, ben eski kuaförüm.
Bir dakika abi.
Eski kuaför.
Eski kuaförüm.
Ben eski kuaförüm. Ben üç yıl ben üç yıl üç yıl tıraş yaptım.
La ben de çalıştım. Otur sen. Sen bir otur kardeşim, hoş geldin.
Bana güzel kardeşim, yanları al, üstler kalsın.
Tamam klasik model.
Ali.
Klasik model.
Dur Batuhan bir espri yapacağım bir dakika. Dur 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 bir dakika, ver bana onu bir. Abi nasıl olacak?
Kardeşim yanları al, üstler kalsın.
Tamam.
Üstler hiç elleme, sakallar da şuradan sıfır katla.
Abi nasıl oldu? Saatler olsun. Nasıl oldu abi?
Teşekkür ederim. Çok güzel oldu.
Tamam. Al Batuhan şimdi usta.
On numara.
Ustamı da yapıyor bu iti ustamı.
Ayağı.
Hayır hayır.
Al, o ne lan?
Dur kardeş dur la.
Bak şuradan sadece.
Tamam dur Ali. Ali bana bana güven.
Şuradan.
Bana bu konuda güven.
Lan, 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 ne yapıyorsun lan? Lan, lan bekle, lan. Lan oğlum.
Yaptın sen de. Ben yapmıyorum.
Oğlum lan, lan ne yapıyorsun?
Ben tutuyorum, ben tutuyorum, ya, ya ben tutuyorum, ben tutuyorum, ya ben tutuyorum, ben tutuyorum, ya, ya tutuyorum, ya, ya saça vur, saça, lan saça vur, saça vur, saça, lan saça, lan saça vur.
Lan yapma. Lan yapma, yapma lan. Ya, lan. Lan. Hayır, hayır lan. Hayır, ne yapıyorsun lan? Ne saçı? Hayır, sakal, sakal kalma. Sakal lan.
Dur,
Çek elime. Sakal, çek.
dur, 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 dur.
Lan bıyıklar, bıyık, bıyıklar gitti lan. Dur, bıyık gitti.
Dur tamam dur.
Bıyık gitti.
Oğlum.
Lan elim, dur, elim. Dur, lan elimi çek.
Ali, bak makas al, makas al, makas al.
Lan çök, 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 çök.
Gitti zaten bir dakika tamam.
Ağzıma girdi.
Hayır bir dakika Batuhan
Lan,
Bak Ali.
bırak.
lan.
Hayır zaten rezil oldu. Mecbur kestirdi.
Aaa, nasıl saçı kestim, saçını kestim. Ali.
Şimdi yapacağınız iş. Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya?
Ali. Kanka. Ne?
Oğlum niye böyle yaptın sakalıma?
Ali. O saçını düzeltelim. Ali otur. Ali otur otur. Ali otur otur bak.
Tamam.
Oğlum bekle, ne yapıyorsunuz siz böyle ya?
Tamam dur.
Oğlum gece gizlice kalacağız demediniz mi?
Hayır bir dakika.
Kanka bir şey
Sakalını düzelteyim mi kanka?
Oğlum ne boş yapıyoruz oğlum, bu ne, benim halim ne?
Tamam Ali dur.
Oğlum ne yaptın?
Ali.
Ali. Ali. Ali dur. Dur dur. Ali bak.
Oğlum ben nasıl çıkacağım insanlara ben?
Bir otur otur.
Kanka otur.
Ben, ben hep sakallı kullanıyorum.
Sakin.
Hayır.
Tamam bir otur otur.
Sakinleş.
Lan ne, ne mezun, nasıl
Lan otur bir sakinleş, bir
Hayır.
oturacağım?
sakinleş.
Sakinleş.
Otur.
Lan neyse ki baksana sakal
Otur.
Otur otur.
kalmadı.
Otur.
Oğlum ben insanlara nasıl çıkacağım?
Oğlum bir otur. La bir
Otur kanka otur.
Lan neyini oturacağım, neyini konuşacağız oğlum?
otur la otur otur. Kanka bana ne sinirleniyorsun?
Lan, lan dur, dur lan.
Benim fikrim mi?
Kanka dur. Saçını gel.
Oğlum, oğlum sakalım ne yaptı?
Sakalını düzelt. Tamam gel valla.
Saçım olsa tamam derim.
Tamam Batuhan gel.
Oğlum.
Anlaşalım.
Lan benim en çok değer verdiğim
Adamın saçına dokunma.
Kanka.
sa sakal zaten.
Tamam. Tamam gel. Oh.
Oğlum siz bana, siz bana şey demediniz mi gizlice kalacağız diye?
Bak. Kanka yemin ediyorum.
Kardeşim.
Yapacağınız işi.
Hayır. Kilitledim ben.
Oğlum nereye gidiyorsun oğlum?
Anahtarı ben de kilitledim.
İstemiyorum ya.
Kanka gel.
Lan gel lan gel.
Hayır tamam tamam gel gel gel.
İstemiyorum ya, git hayır.
Gel gel gel.
Gel lan gel gel.
Gel.
İstemiyorum ya. Bir daha sizinle video video çekmiyorum ben.
Gel gel.
Tamam kanka.
Kardeşim.
Hayır istemiyorum.
Kanka.
Kardeşim.
Yok yok istemiyorum.
Senin tıraş senin tıraş
Bir dakika.
Size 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 güven olmaz oğlum.
altı yüz lira. Parasını alabilir miyim?
Yok oğlum bana adam bana söyleseydiniz ben zaten tamam derim.
Tıraş altı yüz lira kardeşim.
En azından az bir şey alırsınız oğlum. Bu halim ne?
Kanka.
Oğlum Ali tamam.
Oğlum şu an sinirden
Kanka bir şey söyle.
Tamam
Hayır.
yürüyorum.
Sakin ol. Ben, ben orada sus.
Lan lan
Bak yemin ediyorum saçına
Sus mu?
lan
dokunmayacağım.
Hayır sus bir sus.
saçım bari tamam, sakal ne?
Otur otur. Kanka bir otur kanka.
Ben insanların içine nasıl çıkacağım?
Haklısın. Haklısın bir oturur musun?
Yok baba ben ben
Bana güven lan.
Tamam kanka.
video çekmeyeceğim.
Kanka.
Ben gidiyorum.
Tamam.
İptal et, sen de çekme.
Hayır. Hayır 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 hayır.
Çekme lan, kapat kapat.
Ali tamam gel kardeşim. Valla sakalını düzelteceğim sadece. Tamam.
İstemiyorum kardeşim, istemiyorum.
Ben yemin ettim kanka.
Bak aleme bak, ne yaptınız bak.
Bak, bak yemin ettim.
Bak şuraya bak.
Tamam bak yemin, yemin ettim arkadaşlar.
Şuraya bak. Ya az bir şey alsaydınız bir numarayla.
Bak ben, ben yemin edeceğim ne saça sakala hiçbir şey dokunmam. Gel ama sakalını keseyim düzelteceğim. Dur.
Da, neyini güzel zaten.
Şuraya gelsene gel gel usta gel.
Zaten ben her türlü artık vuracağım yani zaten.
Gel usta otur sen otur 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 otur. Otur. Aa, koltuk da çok iyi yalnız ha, kaliteli.
Nasıl?
Şimdi.
Tamam yapma ya.
Biz yengele müşterilere kolonya sıkıyoruz kardeşim.
Yapma yapma.
Dur dur Batuhan.
Dur oğlum kolonya vuruyoruz lan.
Nasıl düzeltmeye çalışıyorsun?
Sakalını bir düzelteyim, dur dur sakalını düzelteyim.
Ha.
Nasıl düzeltmeye çalışıyorsun?
Gel abi.
Sus lan.
Dur.
Güzel sakal sakal.
Arkadaşlar bir gelsenize bir şey diyeceğim ben. Gel gel. Aa düzelsin mi o düzelsin. Gelin mi? Arkadaşlar.
Oğlum çok çirkin oldu.
Ben diyorum ki saçını kes.
Lan acıtıyorsun beni.
Kesmiyor, ikna etmeye çalışacağım. Saçını kestim.
Oğlum düzgün mü?
Yasin.
Heh.
Ne yapıyorsun oğlum? Sen hiç hayatında makas tuttun mu? Bu ne? Oğlum halime bak.
Yemin ettim arkadaşlar saça sakala hiçbir şey dokunmam.
Ya az bir şey.
Tamam bana bana güveniyor musun?
Halime bak. Hayır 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 oğlum
Kes kes ben tutuyorum, kes
Ya
yeter.
kes kes.
dur elim, el, elimi tutuyor elimi.
Lan hayır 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 hayır.
Lan oğlum kapına gir lan mal çıkar.
Lan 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 yapma.
Lan çıkar. Lan çıkar çıkar. Kes lan kes. Lan kes lan.
Lan yapma yapma.
Makas kesmiyor.
Lan mal. Lan.
Siz gidin ya, sizin yapacağınız şey.
Tamam tamam kanka tamam tamam tamam.
Hayır istemiyorum. Adam ben istemiyorum, ben istemiyorum.
Tamam tamam tamam.
Lan sakalı sakalı baksana halime bak. Lan bu ne? Kuş gibi şey bu ne?
Batuhan sakal. <laughs> Sakal nasıl oldu Ali'ye?
Çok iyi oldu. Ali.
Tamam ödemeyi yap. Ba Batuhan ödemeyi al sen.
Kardeşim. E, altı yüz lira.
üç yüz T L. Ha yarım aldık daha kalanını almadık ya.
Özel bilgi yaptık oğlum. Tamam kalanını ben keseceğim gel.
Ne ödemesi?
Gel.
Lan ne ödemesi?
Gel gel sen.
Hem sakalı mahvetmişsin hem ödeme diyorsun.
Tamam. Ben ben adam gibi buna bu, bu, bilmiyorum. Bana güven. Lan bana güven.
Yavaş yavaş acıtıyorsun acıtıyorsun.
Otur otur bana güven. Otur. Tam bana güven.
Tamam şurada burayı pisletmeyelim.
Gel. Otur bir şey.
Oğlum ne yapıyorsun?
La bir şey yaparım.
Lan ben.
Şakasını yapıyorum lan bırak bırak. Harbiden. Güven bana. Lan bu elini çek.
Yavaş acıtıyorsun.
Bak elini tutma.
Acıtıyorsun oğlum yavaş. Acıtıyorsun.
Batuhan ben yemin ettim oğlum. Vallahi ben kameraya karşı yemin ettim saça dokunmayacağız dedik.
Acıtıyorsun oğlum. Oğlum bak ne yaptınız bak.
Vallahi saça dokunmayacağız dedik.
Oğlum acıtıyorsun, çok acıtıyorsun.
Dur kanka. Şş, kaldır çeneni.
Neyse lan.
Kaldır çeneni dostum.
Bak şu şeyi kalsın bu bari. Şunu atma bari kalsın. Bari bıyık kalsın oğlum. Bıyığımı, bıyığımı niye şey yaptın?
Şey. İlker Ayrık gibi şurada kalsın. Tamam ya yeter bu kadar. Uğraşamayacağım daha. <laughs>
Tamam bu ne? Hitler bıyığı gibi bıraktın bana.
Hititler, Hititler.
Hititler.
Hititlerin Bursa şubesi.
Hititler bu şüphesi niye böyle bıraktın bana şimdi bunu?
Oğlum güzel oldu.
Gel Ali ben bir fotoğraf çekeyim dostum seninle. Güzel oldu. Bak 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 bak. İyi bak.
Oğlum ne güzelmiş lan kuaför böyle. Gezmek, boş boş gezmek. Yok mu şey?
Gel lan saçına da bir de jöle süreyim.
Lan Yasin, şöyle bir şey yapma dur.
Gel şimdi sıra sende gel.
Dur ben o jöleyle yapacağım onu. Allah'ına gidip marketten içecek getirsen layıkımız hadi. Ben jöle Ali'ye yapacağım hadi git sen. Bana aynen bir içecek getir gel.
Tamam ben gideyim bir marketten bir içecekler alayım. Benim market şurada zaten.
Ali güven bana.
Bak şöyle göster göster. Benim orada abi market.
Ali güven.
Ben gideyim güzel bir içeceklerimizi alıp geleyim.
Gel kardeş gel kardeş saçını yapıyorum Ali'nin gel kardeş. Gel ekmek fırın teknesi bunlar gel.
Kardeş şimdi eski hairstyle artist olaraktan, tamam mı? Pardon kanka, yok o saça çek bak ya, yanlış anladın kanka, yok bak.
Oğlum ne yapmaya çalışıyorsun sen ya? Bak sakalımı mahvettin zaten.
Kanka ben ben mi kesim?
Saçımı da mahvettin zaten.
Ben mi kesim? Ben mi kesim? <laughs> Ben kesim. Dostum bak sakin ol.
Oğlum nasıl kesik? Elimi tutan kimdi?
Kanka orada aslında benim sülliyetim oradaydı. Ben aslında yoktum orada.
Ben aslında yok.
Ben ben bir baktım.
Oğlum bari saçımı şey yapsanız sakal, ben sakalıma ne kadar önem verdiğimi biliyorsunuz. Yapma.
Dur kanka dur, sakin ol ya.
Oğlum bu ne beni şu şey gibi yaptın?
Dur lan. Of harbi diyorum. Fena oldun ha. Ali harbi diyorum. Sen var ya. Şöyle bak şekil vereceğim. Dur dur. Dur lan dur, bana güven.
Oğlum kafama soktun.
Bana. Hop kardeşine güven hop. Yılan Ali yapacağım seni, yılan Ali. Eski yılanlardan kim kalmış oğlum? Hop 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 hop. O da ufak o şovun parçası. Haydar nasıl oldu? Haydar delikanlı.
Mükemmel. On numara.
Yani bu piyasa var ya, böyle bir tıraş görmedi kardeş. Harbi görmedi. Fena. Kardeşim senin borcunu nasıl tahsil edeceğiz?
Mahvettiler sakalımı. Sakalımı mahvettiler. Siz ödeyeceksiniz tabii.
Kardeş usturayla tıraş, usturayla tıraş yapayım bari. İste yapayım adam akıllı gerçekten. Ha?
Hayır asla.
Ali gerçekten adam akıllı lan.
Asla.
Ali bana güven. Bak ustura konusunda güven bana. Biliyorum kendi sakalıma nasıl önem verdiğini. Güveniyor musun? Oğlum adam aç kapıyı lan, adam aç lan. Yasin, Ali bir dakika şöyle bir şey sundum. Ben oğlum bir dakika bir şey konuşuyor.
Bir dakika.
Bir şey anlatacağım, lafa giriyorsun ya.
Tamam bir beni dinleyin. Polisi aramışlar. Karşıdaki bina, dükkanda hareket var diye. Hemen içecekleri içelim. Hızlı bir şekilde çıkalım. Ben bir de polise molise uğraşamam.
Oğlum ne alaka? Oğlum Ali sakal tıraşı yapacağım. Lan bırakın sakal tıraşı yapayım. Harbi güzel yapacağım lan.
Yok ya. Allah Allah.
Oğlum.
Oğlum polisi aramışlar. Polisi kameraman, bu da senin bu arada. Cebine koy, seni ben düşündüm.
Oğlum.
Vallahi lan kadın dedi, ablacığım ne oluyor berbere, polis aradı eşi falan dedi. Tamam abla dedim, ben şimdi hemen bakıyorum dedim.
Oğlum Ali niye çok ses çıkarttın ya? Kardeşim sokarım sakalına ya. Sokarım sakalına kardeşim.
Beyler lan hem siz şey yaptınız hem...
Ya ne hayır oğlum ben mi kestim? Ya Ali.
Oğlum hem siz şey yapıyorsunuz.
Ya diyaloğa girme oğlum, adam akıllı video çekiyoruz şurada.
Manyak mısınız nesiniz ya?
Dalga mı geçiyorsun lan? Başlatma lan sakalına. Ya dostum ya harbiden harbiden sıkıldım yani. Adam akıllı gizlice kalma çekiyoruz.
Tamam beyler.
Her yerde polis aranıyor.
Tamam şimdi hemen etrafı toparlayalım gidelim bak.
Ya bırak lan toparlayın siz. Polis gelsin ben karşılarım ya.
Hayır hayır hadi. Ali hadi abi hızlıca toparlan gidelim abi, ben polisle molisle uğraşamam, ben esnaf adamım. Benim burada bir adım var. Lekelendim mi? Eyvah. Hemen abi hemen hemen. Kanka hiç şey yapmamış gibi şimdi çocuk da benden bilmesin. Hemen koyalım abi şunları güzelce.
Oğlum ne anlamı kaldı? Ne anlamı kaldı oğlum? Ya aman. Merhaba.
Oğlum gerçekten aradı lan, sen dalga geçtim sanıyorum.
Ya çıkmıyorum ben oğlum.
Vallahi aradı.
Ben bugün kuafördeyim.
Ben hadi gel biz çıkıyoruz olsun. Al sen de Batu'yu da buraya kilitleyin. Tamam kanka hadi, vallahi polis geldi. Ben çıkıyorum böyle. Siz kalın. Vallahi polis gelirse tanımam ben sizi. Lan vallahi ciddiyim lan. Kur'an çarpsın video için değil mi? Kur'an çarpsın ciddiyim.
Yemin et.
İnanmıyor lan bu. Hadi oğlum. Vallahi diyor. Adam inanmıyor.
Kimsin lan?
Alın lan vallahi diyor. Hadi.
Oğlum.
Yemin et lan Çınar'ın üstüne.
Oğlum vallahi diyorum ya, şu ışıkları kapatayım ben. Çıkıyoruz abi, bitti bu kadar.
Oğlum ne alaka lan, polis çağırmışlar. Arkadaşlar polis molis gelecek dediler. Videoyu bitirdik. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Ben daha kalırdım orada. Harbi kalırdım. Ama polis de yemin memin etti, duydunuz. Ali dua et senin de.
Sakala bak ya.
Ya oğlum ağlama lan. Dur saçını kesecek.
Ya ya oğlum ben nasıl keseceğim?
Ya git o zaman oğlum, git lan o zaman.
Seni kesecektin lan sen.
Şurası çok iyi, şurası.
Arkadaşlar Ali'nin gerçekten Yasin. Ha bu arada kardeşim sana bunu söyleyeceğim, gel gel. Bu arada bu videodan önce Yasin beni aradı, dedi ki Ali'nin sadece sakalını keseceğiz dedi. Ama dedi ben direkt makineyi de vuracağım, haberin olsun dedi. Ha Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşürüz.
Oğlum harbi mi? Oğlum sen niye şey
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın.
niye böyle şeyler yapıyorsun?